Herkese selam olsun dostlar. Evet, bugün itibarıyla dünyayı hacklediler. Gerçekleri öğrenmek istiyorsanız buyurun. Evet dostlar, dünyayı nasıl hacklediler? Evet, Microsoft'un açığı varmış. İşte millet bankalardan para çekemedi. Uçaklar uçamadı çünkü siz kalkıp da checking yapamıyorsunuz. Yapamadığınız için de uçağa binemiyorsunuz. Navigasyon sistemleri çalışmadı. Biz bunu yıllar evvel söylediğimiz halde bazı çıkan işte televizyona aklı evvel prof adı altında, bilim adı altında keh küh keh dediler. Ama ne yazık ki bugüne geldik. Aslında bu yaptıkları bir denemeydi. Asıl kaos planı tüm dünyada bir elektrik kesintisi istiyorlar. Bir 15-20 gün elektrikler kesilince siz bankadan para çekemeyeceksiniz. Para çekemeyince ne olacak? Kaos olacak. Siz genellikle kredi kartı kullanıyorsunuz. Kredi kartınızla ya da bankamatik kartıyla para çekebilecek, ekmek alabilecek misiniz? Alamayacaksınız. Ne olacak? Aç kalırsınız. Aç kalan insan ne yapar? Saldırır, kaos oluşur. Ondan sonra da gelecekler biz düzeni getirmek istiyoruz, getireceğiz diye. Bu çete, yani küresel çete iş başına gelecek arkadaşlar. Daha doğrusu iş başına gelmek istiyor 2030'a kadar. Aslında her şeyin bir şekilde manuel olması lazım arkadaşlar. Bir atasözü vardır. Söz uçar, yazı kalır. Bunu değiştirelim. Dijital <laughs> uçar, yazı kalır. Evet. Bankacılık sistemi de artık nasıl diyeyim, eski sisteme bir yedekleme yapması gerekiyor. Sizin tapu kayıtlarınız gitse, evet. Ondan sonra bankacılık sistemi komple çökse, yani bütün sistem sıfırlansa ne yaparsınız? Siz sıfır kalırsınız. Bütün mal varlıklarınız ve paranız yok olur. Amaç bunu yapmak istiyorlar. Uzun sözün kısası. Bunun önlemi nasıl alacaksınız arkadaşlar? Nakitte ve malda kalacaksınız. Nakitte ve malda kalırsanız kendinizi güvence altına alırsınız. Her zaman için yanınızda belli bir miktar nakit kesinlikle bulundurun. Dibine kadar harcamayın. Stok yapın. Gelelim diğer konulara. Şimdi bazı konuları hep üstü kapalı konuşacağız. Çünkü bazı belgeleri ve Orijinal görüntüleri olmasına rağmen bunları sunamıyoruz. Sunamamamızın sebebi engelleme yaşıyoruz. Ve ban yeme olasılığımız çok fazla. Mesela ülkemizde orman yangınları çıkıyor. Bu orman yangınları nasıl çıkıyor? Piknikçiler falan diyor. Aslında piknikçiler falan değil. Bu uzaydan bir lazer ışını. Evet, 700 derece sıcaklıkta geliyor ve sizin ormanlarınızı yakıyor. Şimdi bazı bilim kurgu filmlerinde görüyorsunuz lazer çıkıyor renkli bir şey. O şekilde değil. Lazerin ışığını teknik olarak eğer bir karanlık vesaire değilse görmeniz mümkün değil. Çok zor. Yani bu bir üçüncü nokta nokta savaşının başlangıcı. Aslında ciddi bir şekilde saldırı var. Sadece saldırı Türkiye'de değil, dünyanın birçok ülkesine bu saldırılar söz konusu. Evet, dediğim gibi artık uyanmak zamanı. Bir de Dünya Sağlık Örgütü ne uyarısında bulundu? Kuş gribi. Kuş gribi neymiş efendim? İnsanlara geçiyormuş. Ama vaka sayısı 1 ile 2. Yani bunun üstünden de bir buraya zımbırtı yapmak istiyorlar. Daha evvel yaptıkları zımbırtılar başarılı olmadı. Herkes knockout olup öteki tarafa gitti çoğunlukla. Bir de Avrupa'nın <laughs> bazı ülkelerinde vergi getirmek istiyorlar. Aşağı yukarı büyükbaş hayvan başına 100 euro bir vergi. Bu ne yapar insanları? Hayvancılıktan uzaklaştırır. Amaçları da zaten o. Siz bu hayvanları yemeyelim, biz size üretelim dijital olarak. Onu yiyin, sonra knockout. Sonra da buraya bir şey takmak istiyorlar. Yani sizler aslında son insan nesliyiz. Amaçları bu şekilde sistemi yok etmek ve kendi sistemlerini kurmak arkadaşlar. Bir de tüm dünyada <laughs> diyorlar dijital paraya geç. Ha, dijital paraya geçin. Böyle bir sistemde aç kalın. Evet, aç kalın. Bunun başka bir izah tarzı yok. Yani şimdi cümleleri ve kelimeleri seçerek konuşmak zorundayım. Böyle olunca ne olur? İsyan edersiniz ve sisteme karşı gelirsiniz. Efendim bizler çevreyi kirletiyormuşuz, öyle diyorlar. İyi teknoloji verdiniz de biz kullanmadık mı? Şöyle, dünyanın ultra zengin aşağı yukarı 20-30 milyon kişidir. Bunların dünyayı kirletmelerinin oranı <clears throat> %10, %15'tir. Yani dünya kirliliğinin %10 veya 15'i bunlara aittir ve sizlere bu dünyanın kirliliğini yıkıyorlar. Özel jetleri, cartları, curtları var.
Sonuçta siz suçlu oluyorsunuz. Bir de ne yapacaklar? Savaşlar. Bu savaşlarla sistemi körüklemeye çalışacaklar vesaire vesaire. Evet arkadaşlar, herkes bir şekilde kendi önlemini almaya başlasa. Hakan Fidan ne dedi? 3. Dünya Savaşı vurgusu yaptı. Kesinlikle haklıydı. Sadece savaş topla tüfekle olmuyor. Birçok şeyle olur. Yani aklınıza gelebilecek, gelemeyecek her türlü nesneyle ıvırla zıvırla olur. Yani bunların hepsi birer uyarı. Devletler demeyeyim de devletimiz diye inşallah bunları dikkate alıyordur, önlemlerini alıyordur. Ama özel sektör ve bankacılık sektörünün mutlaka manuele yedekleme yapması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bir de sizler tam elektronik arabaları alıyorsunuz ya, onların da çalışacağını sanmayın. Ben sizi istersem sizin arabanızı ciddi bir şekilde hackleyebilirim. Bu böyle. Hacklenmeyecek olay yok. Mesela 1,5 milyon kişinin bir Türk Hava Yolu Frankfurt'la birlikte ortaklığı olan 1,5 kişinin bilgileri hacklenmiş. Ödül kazandınız, tıklayın gibi ibareler var. Sakın onları tıklamayın. Açmadan direkt silin, atın ve temizleyin arkadaşlar bilgisayarınızdan ve telefonunuzdan. Evet, bugün biraz can sıktık ama bu bilgileri verip sizleri uyarmak istedim. Bazı sivri zekalılar çıkacaklar gene televizyonlarda abuk subuk konuşacaklar, her şeyi biliyormuş gibi. Ama onlara inanmayın çünkü neden? Onlar da bir şekilde size karşı manipülasyon yapıyorlar. Yani gerçekleri görmek gerekiyor artık. Biz vakti zamanında bunları söylediğimiz zaman dalga geçildik, videolarımız silindi. Kanaldan uyarı aldık. Ama ne yazık ki hepsi bunların tek tek çıkmaya başladı. Haklı olmak istemiyoruz ama ne yazık ki haklı oluyoruz. Artık gözü açıp sadece bu gözünüzde değil kalp gözünüzde de bakmanızı istiyorum. Yani biraz uyanmak zamanı artık. Evet, bugünlük videom bu kadar. Sağlıkla, mutlulukla, esenlikler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.